oynayacağız. bin beş yüz saniyeyi geçmemek lazım. Tamam mı? bin beş yüz saniyeyi geçmeyeceğiz. Yoksa hmm, şey oluyor, video çekmiyor. Ben hemen bir tura girip üçüncü dalgaya kadar geliyorum. Tamam mı? Videoyu durduracağım. Arkadaşlar dalga üçe kadar geldim, dediğim gibi böyle sanırım çekebiliriz. Dost seviyor diye bir adam var, tamam mı? Bak. Tur kanalının ismi ne? Siraç Karaburçak. Siraç Karaburçak. Neyse zaten biz kanalın ismini biliyoruz, boş verin. Siraç Karaburçak. Siraç Karaburçak. Si Siraç Kara Or Karaburçak. Neyse arkadaşlar siz bunu boş verin. Sonra biraz konuşayım. Sonra tekrar başlatacağım, tamam mı? Adam sayesinde oldu. Konuşma bitsin. Sonra tekrar oynarız. Tamam mı? Durduruyorum. Durdurdum. Arkadaşlar adamla biraz konuştum. Chat'e bakın. Bak burada dediğimiz şeyler yazıyor. Bak. En baştan başlayalım. O aslında o sansürlenmiş şey C. Sansürlenmiş. Neden sansürlenmiş bilmiyorum. Ne yapalım? Ne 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 ne. Çok komik ya. Ama bunların hepsini herkesi öldürdük. Neyse benim az önce koyduğum plazma alır bunu. Değil mi? Değil mi plazmacım? Değil mi? Hı. Ne ne Bu arada niye bende Z plazma falan var diye sorarsanız, ben mobizen uygulamasını eskiden buldum. Onun sayesinde oyun videoları çekiyorum ve video çektikten sonra biraz çalıştığım için o şekilde. Ben dağa mı çıkmışım ya? Dalga on birden üç yüz olduysa çok iyidir ya. O zamana kadar e, böyle dokuz yüz saniye falan olurdu. Ben şunu bir silahlandırayım da coşalım. Bak ya bak. Bak be. KRAL belli ya be. Ama bu daha kral ve güçlü. Ama daha koyamıyorum bakın. Yeterli nakit yok diye. Neyse. Ha, ışık lambasına değdim. Ha, çok değişik. Şey dedi adam. Bu dört. Üç. Yirmi sekiz. Ne? Ben bilmiyordum. Ben bilmiyordum. Bakacağım. Bakacağım. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum, sonra devam edeceğim. Videoya bakacağım da. Arkadaşlar bakıyorum harbiden yirmi sekiz olmuş. Neyse. Yedi tane. Bir. Arkadaşlar ezan okundu. Oturarak yapalım biraz. Değil mi? Şöyle yedi tane ağaç dikelim. Yedi tane abartı biraz ama. Bayağı ağaç diktim. Yer bile kalmadı ya. Ki ağaçtan mı koysam? Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir ağaç daha gerekiyor. Yedi ağaç. On binden biraz fazla para verir. İki kere para verse zaten hemen onun upgrade'ine tek atarız. Hatta bir tane, iki tane daha koysak komandoda da upgrade'ini fulleriz de. <laughs> Biraz abartı oldu. Üç tane daha koysak şey. İki tane daha koy, üç tane daha koysak komandonun tüm upgrade'ini yaparız. Bir tane daha koys, iki tane daha koysak üstüne komando koyup fulleriz. Biraz abartı oldu. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir ağaç daha koyalım, bu iyi. Ses mi geldi biraz? Şeye bakayım sesi. Yok. Hı? Bir şey oldu. Arkadaşlar otomatik diye bir şey var mı Roblox'ta? Ben yok diye biliyorum. Canına bakın ya. Nasıl da gidiyor canı. Bakın. Hop. Artık vuruyorsun. Yine yaklaşıyor ve vuruyorsun. Biraz daha yaklaş. Ve tamamen vuruyorsun. Canını az bırakıyorsun. Öldürmemiz için yardımcı oluyorsun. Yapıyorsun. Başarıyorsun. Başardın. Bence hepsini upgrade'leyelim. Yoksa para gelmez. Yüz yüz iyidir ya. Bence yüz yüz para iyidir. Bir ışık geliyor. Lavın ışığımış. Ha. Bir anda bayağı para geldi bende. Ne oldu, şaşırdım. Hadi lavların hepsini alırsın. Yok, alamadı. Canım minnacık kaldı diye zaten iki lavaya öldü. Lavların canı yüz yirmi mi oluyor? Aa, bir tane lavla ölmüş o zaman bu. İlk defa böyle bir şey gördüm ha. Şaşırdım. Ha. Bakın Z koymak için bin altı yüz elli para gerekiyor değil mi? Ve ben de dört yüz yirmi dört, dört bin, dört bin üç yüzlerde param var. Arkadaşlar bir kere daha verse veya iki kere daha verse bir kere falan olur işte. Oyunda para verse Z koyabileceğim.
Hadi. Ağaçlar para versin. Ha verdi. Z koy. Huh. Z'yi koyarak kurtardım. Z be. Ha nerede? Burada. Menziline bak abi. Tüm haritaya vuruyor. Bak. Jeep onun menziline girdi. Baksana Zed'e. Nasıl da tarıyor. E bu çok iyi gider. Bu uzaya uçar ya. Patronları tek atıyor baksanıza. Hatta bütün patron neredeyse tüm patronları öldürdü oğlum. Bu Zed mükemmel bir şey harbiden. Bir daha upgrade dedim coşar bu. Jeep de geliyor. Gelmesine. Daha var. Bakın hasarına bak. Baksana hasarına. Deli gibi. Kol topu. Ya ilkine nasıl ölürsün? Zed güçlü ama bir yandan da kötü. Alırsın bunları da. Evet aldım. Abi öldük biz. Biz aha Zed geldi.
Bunu yok alamayız. Öldük biz. Öldük. Ve videoyu götürüyorum. Ben bu sahneyi keseceğim. Tamam. Ve neyse o şey yüklensin. Hı. Ekle beni dediği ki eklemişim ya. O adam çok iyiydi. Kutluyorum seni. Senin sayende daha iyi geldik. Ama normalde o Vui'de geliyorduk ya. Neyse. Ha doğru, seviyorlar, aynı yerde olduk. Parayı topladım. Videoyu kapatıyorum, sonra ben keseceğim.